Onur Özü Toprak mücadelenin hakemi, Ali Uğurtan Demirtaş ve Göktuğ Azer Erel yardımcıları. İlk düdükle birlikte mücadele başladı.
Acele yok, acele yok, acele yok.
Kamil Ahmet Çörekçi. Topu biraz ayağından açtı ama vücudunu koydu, kaptırmadı topu. Zeluis şimdi geçti rakibini, yerden oynadı. Sadık çevirdi içeri, top yanağlarda out. Kamil Ahmet. Sadık hareketliydi, onun önüne güzel pas Sadık. Sadık yaptı ortasını, savunma ayak koyuyor. Sadık'tan koşu var, vurdu kafayı Sadık. Karşıladı Düzce Sporlu oyuncular. Hızlı çıkmak istiyor Düzce Spor. Eren. İyi taşıdı topu. Eren Karadağ topla birlikte hareketli. Burak peşinde. Eren ceza alanında. Eren çekti sağına, verdi pasını. Adekugbe ayak koyuyor. Şimdi Hatayspor geliyor. Sadık aldı topu. Sadık. Sadık yerden çevirdi içeri. Müdahale var. Korner. Kevin Varga yaptı ortayı. Kalecide kaldı top. Dylan St. Louis rakiplerin üstüne gitti, bıraktı Varga'ya. Kevin Varga gönderdi ceza alanına doğru. St. Louis hareketliydi. Top Ömer'de. Çok güzel pas Zeluis'ten. Dylan St. Louis ona doğru gönderdi. Bayrak havada. Ömer Ay uzun gönderdi. Burak yükseldi, dokunamadı ama Kamil Ahmet orada kalecisine dönmek istedi. Baskı var. Timur Kosovalı hareketliydi. Ryan Abit. Kamil Ahmet. Kevin Varga. Ceza alanına baktı. Kevin Varga kaleye doğru gitti. Top dışarı çıktı. Kevin Varga kaleye doğru gönderdi topu. Top yan ağlara gitti. Gole çok yaklaştı. Pas şimdi yerden Eren. Çok süratli. Eren aldı topu. Eren girdi ceza alanına. Eren gitti rakibinin üstüne. Eren vurmak istiyor. Burak'tan hamle var. Korner. Hatayspor'u en çok zorlayan oyuncu konumunda. Çınar yaptı ortasını. Top sekti arka tarafa. Samet orada dışarı çıkardı. Vuruş, top ağlara gidiyor. Gol geliyor. Düzce Spor öne geçiyor. Çok sert bir şut, top ağlarda. Skor 1-0. Çınar kullandı korneri. Arka tarafa açıldı top. Sonrasında çok sert bir vuruş Emre'den. Asist Samet Eker. Gol Emre Gündoğdu. Düzce Spor Hatayspor karşısında önde. Sadık. Musa Çağıran uzaklardan yokladı kaleyi, top dışarıda.
Kevin Varga yaptı ortasını arka direğe, top dışarıda. Top dışarı çıktı. İlk yarıda son düdük geldi. Düzcespor Atakaş Hatayspor karşısında soyunma odasına 1-0'lık üstünlükle gidiyor sevgili seyirciler. İkinci yarı başladı. Düzcespor başladı ikinci 45 dakikaya. Adekugbe vurdu, kalecide kaldı top. Ömer Ay. Serbest vuruş öncesinde yerde kalan bir oyuncu var. Kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart çıktı. Burak o noktada neler yaşandı? Buna bakacağız. Simon Falet'in bir hamlesi var. Simon Falet orta, arka direğe doğru, kalecide kaldı top. Ruben Ribeiro yerden oynadı. Kevin Varga verdi pasını. Kamil Ahmet Çörekçi yaptı ortayı. Dylan St. Louis yükseldi. Top dışarıda. Ruben Ribeiro bıraktı. Mehdi Bucema. Geçmedi top. Bucema yerde. Hakem oyunu durduruyor. Bucema yerde kaldı. Kart beklentisi var Hataysporlu oyuncuların. Bir anda o nokta karıştı. Bir sarı kart. Pozisyon ekrana böyle yansıdı. Çınar yerde kaldı. Ruben Ribeiro ile mücadelesi esnasında. Ardından Bucema'ya yapılan hareket. Orta ceza alanına kafa vuruşu, kalecide kaldı top. Bu mücadeleyi de A-Spor ekranlarından takip edebileceksiniz. Dylan St. Louis, Christian Atsu. Atsu kaleyi düşündü, top dışarıda. Kenara geliyor. Recep Kalkan oyuna dahil oluyor. Dylan St. Louis, Savaş. Savaşı durduramadı bir türlü St. Louis. Şimdi içeri çevrilen top, top dışarıda. Çok önemli pozisyon. İşte pozisyon. Top dışarı çıktı. Ruben Ribeiro kaleye doğru gönderdi. Son anda müdahalesi var Ömer'in. Korner. İşte az önce Ruben Ribeiro'nun kaleyi yokladığı an.
Ömer Ay bu pozisyonda gole izin vermedi. 31. dakikada Emre Gündoğdu'nun golüyle geriye düştü ev sahibi takım. Bir kişi eksik, skoru eşitleme peşinde. İçeri çevrilen top, top dışarıda. Önemli bir şans. Bertu ceza alanında yaptı ortayı Bertu. Müdahale geldi Recep'ten. Atak sürüyor. Kamil Ahmet dokundu. Ruben Ribeiro. Bu Cema, top dışarıda. Çıkmak isterken top kaybı konuk takımdan tehlikeli olabilir. Kamil Ahmet bıraktı. Bertu çevirdi içeri. Saint Louis dokunamıyor. Ruben Ribeiro şimdi. Ribeiro'dan pas. Dylan Saint Louis. Dylan Saint Louis. Ruben Ribeiro, top dışarıda. Christian Atsu yaptı ortayı. Kafa vuruşu, top dışarıda. Eren iki rakibin arasında Sarper'e takıldı. Devamında Musa'dan müdahale var. Mehdi Bucema dokunuyor. Çok sert. İki takım oyuncular arasında müthiş mücadele. Pas sol tarafa. Hamit'ten müthiş bir koşu savunma arkasına. Pas ona. Hamit ceza alanında. Hamit'in vuruşu, top dışarıda. Hamit Kolya topu dışarı gönderdi. Hamit'e pas. Hamit mükemmel aldı topu önüne ama vuruşu için aynı şeyi söylemek kolay değil. Top bu pozisyonda çekti soluna, yerden oynadı. Bucema ceza alanında. Bucema, top dışarıda. Ömer Ay. Samet bıraktı. Eren. Eren ve gol! Eren Karadağ. Eren maça noktayı koyuyor. Düzcespor Atakaş Hatayspor'u 2-0 mağlup ediyor.